Birkan, kargo gelmiş bize.
Kimden?
Emine teyzeden gelmiş. Hayırlı kandiller herkese, sevenlerimize, takipçilerimize. Buradan koca koca öpücükler yolluyoruz. Açalım bakalım ne var içinde. Ne göndermiş bana acaba? Bir bakalım neymiş acaba içindeki? Aa, dedi ki Emine teyze bugün kandil, başını ört. Dur bakalım böyle. Bak böyle. Bak böyle. Aa, o fır renkleri ne kadar güzel oldu. Oo, bu ne acaba? Aa, bu ne biliyor musun? Bu ne biliyor musun bunun ne olduğunu? Buna peştemal, bazıları da dolaylık diyorlar. Bunları karılar böyle beline sarıyorlar. Aa, renkleri çok güzel. Böyle. Böyle herhalde. Böyleydi. Anam çok takardı anacığım. Böyle. Bak böyle. Heh, bizim yöreye ait bu. Böyle dolaylık. Bunu da böyle başına böyle kapatıyorsun. Böyle bak. Oh bak, kare olduk. <laughs> Çak. Mutlu kandiller. Teşekkür ederiz.